Ragnar Lothbrok Floki'yi Pasifik Okyanusu'na girmek için ikna etmeye çalışıyor. Boşa, yani ikna etme çabası boşa. Çünkü 500 milyondan fazla Bruce Lee'nin eğitmiş olduğu ahtapotlarla girdapın kenarında bekliyor. Yani şimdi Floki gemi yapsa, Pasifik Okyanusu'na girse oradaki dönen girdap zaten dünya büyüklüğünde bir girdap. Paralel evrende. Yani dünyadaki bir Pasifik Okyanusu değil. Ragnar Lothbrok Floki'yi ikna edemiyor. Yani Floki yani ama Ragnar Lothbrok Bruce Lee'nin eğittiği ahtapotların şu gücünü bilmiyor galiba. Nasıl? Aikido, Tekvando, bütün teknikleri biliyor o ahtapotlar ve milyon, yani milyon tane var. Ve gemiyi Floki yapamaz. Bence Ragnar Lothbrok yani boşuna, yani anladın mı? Boşuna gemi yap, tahta mahta orada burada ormanda işte o gemi tahta bu yüzer oradan bir şey var. Öyle bir şey yok. Vıcıcı bıcıcı somon, vıcıcı bıcıcı Pasifik, vıcıcı bıcıcı Ragnar Lothbrok, vıcıcı bıcıcı Floki.